İlahi nizamı koruyup adaleti cihanın dört bir yerine yayacağız. Gücünüz yetmez diyenlere inancımız yeter diyeceğiz. Aklınız yetmez diyenlere mücadelemiz yeter diyeceğiz. Cihan size kalmaz. Allah bize yeter. Türk gözünü düşmana dikmişse zaferi görmeden ölmez.
Cenab-ı Allah'tan başka hiç kimseye boyun eğmeyen. Mevzu, Türk'ün istiklali, hürriyeti olduğunda ne Moğol'u, ne Rum'u, hiç kimseyi dinlemeyen, Allah'a inanmış, gazaya susamış, susadığını imanla bileyen. Biz var isek, İslam davası ayaktadır. Biz var isek, mazlumlar için umut vardır diyenlerin devleti.
Ya Allah.